Heyecanlanma ya. Heyecanlanma. Heyecanlanma. Dur.
Buradan başlıyorsunuz. Topu aldınız. Adımlamayla topu bıraktınız. Diğer topu aldınız. Tekrar adımlamayla topu koydunuz. Bir sonraki topu tekrar diğer kasaya. Ve son olarak dördüncü topu alıyorum. Tekrar buraya bırakıyorum.
Zaten belli oluyor. <laughs> Senin de önüne geçtiler gördün ama.
A a a a a Aytuğ çelenk koymadı bir geçtim.
<laughs>
Vallahi ne kime diyecektin.
Kudurttun adamı be.
Hiç ama doğru.
Altı doğduğum günde
Aa Aytuğ
Sen kaç yapmadın?
bir altmış yedi.
bir yetmiş.
Daha da üç santim fazla.
Tam boyum kadar atmış. Tam boyum kadar.
Bu iki kulenin arasından geçeceksiniz, tamam? Kızlar anlaşıldı mı? Bu iki kulenin arasından geçeceksiniz, tamam?
Bu video çekiyor ya.
Kimin?
Devam, devam, devam. Alttan, üstten. Evet, topla slalom geçiş yapıyorsun. Devam et. Çok güzel, çok güzel. Güzel gidiyorsun. Topu kaçırma. Elini kullanma. Topu tekrar halkanın içine koyuyorsun. Evet. Burada ne yapman gerektiğini biliyorsun. Çok güzel. Bravo, bravo. Adımlamayla toplarını değiştiriyorsun. Diğer top. Gidebildiğin yere son toptası. Ve koşarak bitiriyorsun. Alttan ve tekrar üstten. Devam, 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 devam.
Hadi devam et, devam et. Topu bırak. Topu oraya bırak.
Evet, son salonuna geç. Topu koyuyorsun. Parmak uçlarıyla hızlı, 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 hızlı. Topların yerlerini değiştiriyorsun şimdi.
Şu abine geç bakalım. Tamam, koyabilirsin.
Aynı şekilde yukarıdan.
Yukarı.
Bütün gücünü, aferin kızım. Hop. Daha hızlı, daha hızlı.
Elini kullanma. Elini kullan. Tamam. Daha hızlı. Zıpla, zıpla. Elini kullanma sakın. Elini kullanma. Birinci aradan geçiyorsun. Buradan geçiyorsun. Elini kullanma. Tamam, devam et, devam et, devam et. Tamam, devam et. Elini kullanma, elini kullanma. Devam et. Son bam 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 devam et.
Çek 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 çek.
Ee, Zeynep Beyza, bunu al, Mavi abinin yanına git.
Helal olsun.
Arkadaşlar sizin ahenginizi bozmayalım ama şöyle bir merhaba diyelim.
Eğitim Spor Yüksekokulu'ndan ekibimizle beraber buraya geldik. Yaklaşık e, Sayın Başkanım herhalde dokuz ay önce başladık evet. Biz bunu. Fikir aşaması bir yıl önce başlamıştı. E, fakat biz bu projeyi çok önemsediğimiz için e, bunu üniversitenin Bilimsel Akademik Kurulu'na sunduk. Dolayısıyla bir etik kurul raporu aldık. Onun arkasından geçen bir üç ay sürede e, şu anda Türkiye'deki en iyi aletlerden bir tanesi olan e, Bilimsel Araştırma Fonu'nun teşvikiyle e, bir Tanita aleti aldık ki çocuklarımızın antropometrik özelliklerini ölçebilelim diye. E, buradaki projemizdeki amaç yedi on yaş Akhisar Merkez İlköğretim Okullarında okuyan kız ve erkek öğrencilerin, ki bunların sayısı yaklaşık altı bine yakın, e, hem fiziksel hem de motorik özelliklerini değerlendirmek. E, bu bize ne sağlayacak? Elde ettiğimiz bu verilerle bir e-veri tabanı oluşturmayı planlıyoruz. E, bu e-veri tabanı sayesinde de e, biz çocuklarımızın hem fiziksel hem de motorik özelliklerini e, sıralamaya koyabileceğiz. Akhisar'da yedi yaş grubunda, sekiz yaş grubunda, dokuz yaş grubu ve on yaş grubunda kız erkek öğrencilerin fiziksel ve motorik özellikleri bizim elimizde olacak. Peki bu bize ne sağlayacak? Bu bize şunu sağlayacak. Biz bütün öğrencilerimizin sportif olarak yetenekli olduğu düşüncesiyle yola çıktık. Böylece onları hangi spor branşlarına yönlendirebiliriz? Onun kararını ve önerisini sunacağız Akhisar Belediyesi'ne. Ee, Akhisar Belediyesi de e, yaz ve kış spor okullarıyla bu çocuklarımızın e, yetenekli olduğu spor branşlarında e, spor yapma imkanı sağlayacaklar. Bu arada ben başkanıma bir söz hakkı vereyim.
Evet değerli arkadaşlar, e, hocam teknik anlamda konuyu izah etti. E, biliyoruz ki ülkemiz önemli potansiyellere sahip. Bunlardan en önemlisi de insan kaynağımız. E, bu potansiyellerin en iyi şekilde değerlendirilmesi bilimsel açıdan olabiliyor. Dolayısıyla biz de e, Celal Bayar Üniversitesi ile birlikte böyle bir işbirliği yaptık ki buradaki öğrencilerimiz, çocuklarımızın e, daha ileriki yaşlarda e, hangi branşa yönlenmeleri ile ilgili e, bir çalışma yapıyoruz. Bu bilimsel bir çalışma. E, bunun sonrasında inşallah çok özel yetenekli çocuklarımıza e, ulaşabileceğimiz gibi diğer spor yapan çocuklarımızın da bir motivasyonu söz konusu burada. Onlar da e, sporla ve diğer hayattaki diğer alanlarla ilgili de böyle bir aşamadan geçtikleri için bence daha da bilinçlenecekler. Hangi işi yapıyorlarsa yapsınlar, bundan sonra daha bilinçli olacaklar. E, biz e, çocuklarımızın, sporcularımızın yetişmesini bir tesadüfe bırakmadan inşallah e, böyle bir çalışmayı Celal Bayar Üniversitesi birlikte yaptık. Bunun olumlu sonuçları olacağını düşünüyorum. Bunun yansımaları ülke çapında da olacaktır. Bildiğim kadarıyla Genç Spor Genel e, Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız da sanırım böyle bir çalışmayı e, yapacaklardır. Ama biz yerel yönetim olarak ilk defa böyle bir çalışmanın olduğunu biliyorum. E, bu bilgi, bu bilgiye sahibiz. İnşallah dediğim gibi e, bu çalışma sonrasında e, hem üniversitelerle yerel yönetimlerin bir işbirliğini göstermiş olacağız. Hem de e, yapmış olduğumuz çalışmaları ve potansiyellerimizi te- tesadüfe bırakmadan bunları bilimsel bir e, süreçten geçirerek e, iyi noktaya evrilmesini sağlayacağız. Ben bu arada hocama çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, biz bu projeyi götürdüğümüzde büyük heyecan duydular. Bir bilim insanı olarak e, buna büyük destek verdiler. Üniversitemize destek verdi. Bu anlamda da e, bunun diğer alanlara da örneklik teşkil edeceğini düşünüyorum. Tekrar hocama ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Hocam kaç tane öğrenci var şu anda burada?
Ee, şu anda yirmi beşe yakın öğrenci var. Ee, öğleden sonra da bir altmış tane öğrenci bekliyoruz.
Grup grup mu alıyoruz?
Totalde evet doksan beş kişilik, doksan altı kişilik bir grup liste var elimizde. Biz öğrencilerimizi seçer, seçerken e, belediyemiz öğrencilerin ailelerine gönüllü olmaları için birer e, teklifte bulundu, mektup yazdı. Yani bize çok yardımcı oldular bu konuda. E, ve onlardan geri dönütlere bakarak biz e, şu anda doksan altı tane ilk etapta e, altı Eylül e, İlköğretim Okulu'ndan kız öğrenciyi bugün yapacağız.
Peki ailelerin bakışı nasıl oldu bu konuya?
Bizim bu üçüncü e, toplantımız. İlk iki toplantıyı ailelerimizle beraber yaptık. Değil mi Sayın e, Başkanım? Aileler çok yoğun ilgiler, ilgi gösterdiler gerçekten. E, birebir bize sorular sordular. Nasıl olacak, nasıl yapacaksınız, biz ne yapabiliriz diye. Zaten bu proje kapsamında biz sadece çocukları değil, çocukların ailelerini de bu işin içine almaya çalışıyoruz. Çünkü e, Bu bir başlangıç. Bunun devam edebilmesi için aile desteği şart. O yüzden onları ara ara toplantılar yapıp sporcu beslenmesi, e, ailelerle ilgili iletişim gibi konularda da e, seminerler vermeye devam edeceğiz. Bu proje sadece teorik altyapıdan oluşmuyor. Aileleri de mutlaka işin içine almalıyız ki çocukların spora devamlılığını sağlayalım. Ee, köşede oldukça aslında yoğun bir çalışma var. Orada e, çocukların vücut kitle endeksleri, yağ ölçümleri, vücut yağ oranları, e, çevre ölçümleri, dikey sıçramaları, esneklikleri, el pençe kuvvetleri ve durarak sıçramaları ölçülüyor. Daha sonra şöyle bakarsanız burada da bir koordinasyon parkuru görüyorsunuz. Bu koordinasyon parkuru için özellikle e, futbol topunu da koyduk. Çünkü çok istiyoruz ki şu bayan futbol takımından altyapısını da e, Akhisar'da oluşturalım. E, gördüğünüz gibi bu e, sıçramalar, dengeler, e, el-göz koordinasyonu, bunlar topla olan becerilerini ve çabukluklarını, çevikliklerini çocukların ölçmeye yönelik. Arkanızda gördüğünüz otuz metre parkuru da çocukların patlayıcı kuvvetlerine yönelik bir ölçümü oluşturuyor.